Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün St. Petersburg'tayım, Tampa'nın civarında. BMW bana bir davetiye gönderdi. Ben de BMW X3 var, 2020 model. Geçen 6 ay önce aldık, Kasım, Ekim ayında almıştık. Ondan dolayı bana bir davetiye gönderdiler. 2021 modelleri test etme sürüşü, test sürüşü, test etme şansına sahipsiniz. İsterseniz aramıza gelip katılabilirsiniz diye bir davetiye gönderdiler e-mail'de. Ben de kabul ettim, başvuru yaptım. Ondan sonra bir şekilde bana randevu verildi. İşte bugüne saat 2'ye, saat şu anda 1.30. Yarım saat sonra ben de arkada, şu karşıda bir pist alanı var. Bayağı büyük bir alan açıkçası. M4 440i modelini pistte tek başıma test etme şansını veriyorlar. 440i sanırım Türkiye'de olmayan bir araç. Hızlı bir araç. Kupe. Gerçekten hızlı bir araç olduğunu söylediler. Şimdi ben 15 dakika önce geldim. Önce burada bir check-in yaptım. Kayıt ettirdim kendimi. Önce bir şöyle dönelim. Ne var ne yok size onları göstereyim istedim. Bu 4 kapı, bu da Performans M Performans paketi. Ben pek BMW'yi seven birisi değilim açıkçası ama son 2 yıldır, 3 yıldır gerçekten değişik makineler, güzel makineler yapıyorlar. M550i var burada bir tane. Çok pislik bir şeye benziyor. Rengi zaten ayrı bir güzel. Rengi gerçekten çok güzelmiş. İçini göremiyorum arkadaşlar. Hem camı karanlık hem de güneşten, ışıktan parlamıyor. Parlıyor pardon. 2020 model 550i 77.645 dolarlık bir fiyatı var. 4.4 litre 523 beygirlik bir araç. 19 jantları var. 8 vitesli otomatik transmission. Evet. Yani çok var. Ne ararsanız var. Zaten 77.000 dolara bir araba alıyorsanız içinde yok yok anlamına geliyor. Çünkü arabalar burada çok pahalı arabalar değil. Benim aldığım 2020 model BMW X3 45.000 dolardı. 45.000 dolarlık BMW'nin ucuz arabalarından diyebileceğim biriydi gerçekten. Şimdi çok fazla da çene yapmayayım. Hem sıkıcı oluyor hem zaten Türkçem kötü. Hem de şu sıraya gireyim. Kendime bir kayıt yaptırayım. Evet arkadaşlar, burada güzel bir M3 var.
Harika bir rengi var böyle. Değişik bir kırmızısı. 2021 BMW M3 Dynamic Performance. 69.900 dolarlık bir fiyatı var. 3.0'lık bir motoru var. 3 litre motor var. 403, 473 beygir. 6 silindir engine'i var. 6 vitesli manuel şanzımanı var. M-Drive, M-Dynamic Controls'ü var. Yani büyük ihtimal bunda ne ararsanız var. Araba gerçekten sport, güzel bir araba böyle. Işıktan büyük ihtimal içi görünmüyordur ama şu anda içi de kapalı, görünmüyor. Evet. Burası şu anda BMW cenneti diyebilirim. Evet arkadaşlar, araçlar bunlar. 440i. Diğeri de bunlar. Bakın teker teker geliyorlar. Bir tane arkada beyaz var. Bir tane burada yeşil var. Öndeki logosu kocaman. Arkadan görünüşü. 5 tane pist var burada. Ben birinci pistteyim. Burada insanlar böyle şimdi burada bize yapmamız gerekenleri anlatacaklar. Bakacağız neler olacak.
You ready?
Yeah.
Get you in a different car so it looks different in your videos.
That's fine. Can I just put it here, the camera?
You can do whatever you want.
Thank you. That one? All right. Oh, okay, let me put it real quick. Okay.
Be smooth. All you got, it's already set up on sport. All you got to do is put it in drive.
Alrighty.
All right, I'll be talking to you.
Just go right where you are.
Okay.
Remember, the orange cars on the track, those are apexes. You want to hit those apexes. Don't literally hit the cones, but you want to get nice and tight to those, let the car go all the way to the blues. All right, go ahead and go.
Good to go.
Go ahead. Yep.
Here we go.
Smooth.
Oh.
Yeah, this car has new tires, so it's really grippy.
<laughs>
Don't overslow it.
Oh my God. Çok fena gidiyor araç.
All right, nice job. You're coming in this lap. Come in this lap. Come in this lap. Nice and easy on pit road, please. Nice and easy. And bring it all the way to the front. Bring it all the way to the front. I'll be waving.
Evet arkadaşlar, bu ikinci turun son turuydu. Şimdi tekrar aracı bırakıyorum. Sanırım bir 15 dakika sonra tekrar sıra bana gelecek ama araç gerçekten fena. Gerçekten fena. Alright. Rich. Oh, okay, real quick.
Your third round?
Yeah.
Okay.
That's my... Okay, this is fine.
All right, go ahead.
Thank you. Evet arkadaşlar, son tur.
All right, when you are ready, Steve, follow that car. Move to the left. There you go.
Okay, here you go.
Straight ahead.
Thank you. Evet arkadaşlar, bu üçüncü tur. M440i bunlar. Çok pis arabalar. Şimdi çıkacağım yola. İnşallah görünüyordur her şey rahatça. Müzik açmışlar ya. Şimdi bu geçti. Büyük ihtimal salacak beni.
All right, looking straight ahead. Here we go. Go, go, go. Look all the way through the S's. Turn your head left and right. Now brake around the corner. Looking straight ahead, look for the bend in the road, and then start looking to the right as you come down the hill. Got to brake and look to the right, turn it in. Look straight ahead, go, go, don't stop the car. Now, light brake, turn it in, go, go, go. There you go, look through the S's. All right, to the right we go, look to the right. Now look straight ahead around the bend. This time we're going to look for the tall green cones that bring you into pit lane. So straight through into pit lane for me. Straight, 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 straight. Oh, good Lord.
Oo.
All right, go. Don't waste it. Go, go, go. All right, you got to listen to the radio. Go, go, go. Look all the way through the corners. All right, around the corner we go. Now this time, straight through the green cones in the pit lane. Straight through the green cones in the pit lane for me. All right, boss, thank you.
Sorry, I missed it. <laughs>
No worries.
Thank you. Alrighty. Thanks a lot.
Thank you, sir.
Appreciate it, my friend. Thank you. Evet, araçlar. Araçlar bunlar. Harika bir driving machine abi. Bakar mısınız araçların güzelliğine? Evet. Evet arkadaşlar, değişik bir tecrübeydi benim için. M4 440i X-Drive Sport kullandım. 3 tur attırıyorlar, yaklaşık 2-3'er dakika sürüyor. Yine de fena değildi. Sokakta pek görebileceğiniz bir araba değil. Yeni çıkan bir araba. Bu arada yanıma bir tane daha motor gelmiş. O da BMW K1600 GT. O da böyle harika bir alet. Baykuş gözlülerden işte bu. Bu da çok güzel. Bu da bayağı büyük bir alet. Bir açılış var. Başka bir motosiklet mağazası açılışı var. Oraya yetişmek istiyorum. Şimdi oraya doğru yola çıkalım. Bakalım bir sonraki bölümde eğer çekebilirsem oraya çekeceğim.